Buradaki koyunlar da harika görünmüyorlar mı? Aslında Almanya'daki köy yaşamında otuz kırk kilometre, elli kilometre dışarı çıktığınızda mükemmel bu tarz manzaralar görüyorsunuz. Alo.
Ja, jetzt gerade nicht, weil wir üben gerade was, deshalb.
Ein Kilo Tomaten bitte.
Merhaba.
Günaydın. Umarım çok açsınızdır.
Çok çok açız.
<laughs> Süpersiniz.
<laughs>
Serkan, senin namın nerelere yürümüş ya?
Nerelere?
Şimdi çok sevdiğim bir abi aradı beni.
Yani gerçekten anlattığın kadar güzel bir yermiş ya.
Hı hı.
Ee, İlk, ilk görüşte insanı şey yapıyor, çekiyor yani.
Çok güzel ya.
Wow.
Güzel güzel gideceğiz. <laughs> Burası şimdi şehir meydanıydı. Burası da bu şekilde. Bir de o yan caddeleri var böyle.
Hı hı.
Çok yakınmış ama hızlı geldik, görüyor musun?
Ben sana kapıyı açmamız lazım.
Buraya çevir.
Malum çocuk da yok.
Çok kısa bir yolculuk sonrasında geldik buraya. Şimdi Ayşegül'ün evine gideceğiz. Böyle güzel, şirin bir ev var. Çok mükemmel bir yer burası. Gerçekten Hamburg'un dibinde, merkeze çok yakın ve öte yandan da çok yaşanılabilir güzel bir yer yani. Gördünüz zaten şehrin meydanında, geçtiğimiz yolları da. İçeri girelim.
Serkan içeride, hiç dışarıda çıkartmıyor.
Evet, sizi Akın'la tanıştırayım. Akın Ayşegül'ün oğlu. Ee, YouTube kanalı da var.
Evet.
YouTube kanalının ismi ne peki?
Akın K.
Akın K. Tamam, linkini de zaten şuraya bir yere koyacağız videonun üzerine. Mutlaka takip edin. Ee, şimdi sınavları varmış diye video çekmiyormuş ama sınavlardan sonra herhalde yazın yeniden video çekmeye başlayacakmış. Ee, tavsiye ederim, takip edebilirsiniz. Şimdi burada şehir merkezine gideceğiz ve tur atacağız. İlk kez geliyoruz buraya. Hamburg'un dışarısında bir yer. Çok bayıldım açıkçası. Etraf çok güzel görünüyor. Şehrin meydanından arabayla geçtik. Bir de bakalım o taraflar nasıl görünüyor. Gitmişken de oradan çekimler yapmaya devam edeceğim.
Kuş seslerini duyuyor musun?
Bana ne de gelebilir.
Senin mataranı bir an kendime... Kaç yıldır burada yaşıyorsun Ayşegül?
Valla ben bebekliğimden beri sadece evlendiğimde gittim. Ondan sonra tekrar geri geldim. Aslında burada herkes birbirini tanır.
Fakir olunca öyle oluyor değil mi?
Öyle oluyor.
Herkes tanıyor birbirini.
Bir de şey, işimizden dolayı da, babamdan dolayı da Almanlar falan olsun tabii daha çok. Yani Hamburg'a falan da nereye gidersek gidelim, eğer Antencinin çocukları diyorsa tamam, bir o biziz. <laughs>
Çok Türk var mı peki burada?
Çok var.
Glückstadt'ta.
Evet, çok var.
Aa, okey.
Yani şurada bir düğün olsa burada bir tane evde Türk bulamazsın. Yani buranın halkı iyi gününde ve kötü gününde çok tutarlı birbirine. Şimdi ben buraya arabayı park edeceğim.
Oldum.
Balık ekmek yemek istiyorsanız. <laughs> Eminönü değil ama.
Oo. Balık ekmek var burada yani.
Eminönü dedin, hemen özledim abi.
Vallahi.
Şimdi benim evden buraya
<laughs> Burası kuzeyin
Harbiden bak, Eminönü dedi,
yürüyerek on dakika.
Eminönü'sü. <laughs>
hemen özledim ya.
Bizim evi görüyorsunuz orada. Leuchtturm buraya on dakika.
Çok iyi ya. Kesin taşınıyoruz buraya.
<laughs> Hadi bak.
Teşekkür ederim. Oh. Şu an burada balık ekmekçi var. Az önce de zaten arabada muhabbetini yaptık. Eminönü gibi. <laughs> Kuzeyin Eminönü'sü diyorum ben buraya şu anda. Karşımızda da Elbe Nehri'ni görüyoruz. Hamburg Limanı'nın oraya kadar varıyordu. Daha önce anlatmış olmam lazım. Şimdi burası açıklarında bir yerde. Şöyle ilerlerde. Elbe Nehri. Biraz sonra zaten yakınına da gideceğiz. Bugün buraya gelmek gerçekten iyi hissettirdi. Havası temiz. Birçok avantajı var. Zaten geldiğimiz şehir çok küçük, minik, mükemmel bir yer. Burası Elbe Nehri. Elbe Nehri'nin kenarında olması çok hoşuma gitti benim özellikle. Çünkü ben böyle denize olan bağlantıyı seviyorum. Elbe tabii ki bir nehir ama denize açıldığı için, denize bağlandığı için deniz hissi var burada. O yüzden nehir diyerek küçültmeye <laughs> çalışmıyorum. Aksine çok güzel farklı bir havası var. Özellikle atmosferinden bahsetmek gerekirse bence İstanbul'daki o Boğaz, Marmara hissini veriyor. En azından tatmin oluyoruz diyelim. Buradaki koyunlar da zaten görüyorsun, harika görünmüyorlar mı? Ya doğayla bütünleşik bir yer. Aslında Almanya'daki köy yaşamında şehir yaşamına göre, yani Hamburg'lara, Berlin'lere göre olan fark da bu. Daha fazla yeşil, daha fazla böyle doğadan izler görebiliyorsunuz. Hayvanları belki bunları Berlin'de göremeyeceksiniz, Hamburg'da göremeyeceksiniz ama direkt böyle şehrin dışına çıktığınızda, otuz kırk kilometre, elli kilometre dışarı çıktığınızda mükemmel bu tarz manzaralar görüyorsunuz. Şimdi size bir yandan da bulunduğumuz yeri göstereyim. Şimdi Hamburg burası, görüyorsunuz. Elbe Nehri'nden böyle başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Şu mavi noktadayız. Mavi nokta burası. Glückstadt yani. Ve artık azıcık ilerisi Nordsee'ye bağlanıyor. Burada da zaten Waddenzee var. Waddenzee yani Wadden Denizi, Kuzey Denizi'nin bir parçası. Zaten burayı da hemen şöyle göstereyim size. Bir yandan şöyle yapmaya çalışıyorum. Bulunduğumuz noktanın yukarısı Danimarka iken direkt sapmazsak, deniz açıklarından karşıya doğru gidersek İngiltere. Konum olarak aslında tam böyle Kuzey Avrupa'nın bir bağlantı yolu burası. O yüzden de çok güzel. Bir de yoldan böyle karavanlar falan geçiyor. Az önce bir tane traktör geçti. Çok sevimli bir <laughs> amca sürdü. Tam böyle bir köylü Alman amca. Çok sevimli yani buralar. İnsanları da daha samimi oluyorlar açıkçası. Hatta az önce arabanın içinde konuşurken Ayşegül de anlatıyordu. Herkes birbirini tanıyor. Herkes birbirine gidip geliyor. Mesela düğünlerde ya da başka şeylerde. Çünkü ufak bir alan olunca Genelde insanlar yıllar boyunca birbirleriyle yüz yüze bakıyorlar. Böyle olunca da bir samimiyet doğuyor. Şehir hayatında ise böyle değil tabii ki. Bu arada kamerayı biraz öne çevireyim. Siz de sokakları görün istiyorum. Evet, arabalar kim bilir nereye gidiyor. Buradan bahsetmek istiyorum. Burası aslında Hamburg değil. Hamburg tek başına bir eyalet. Hem şehir hem eyalet. Keza Berlin öyle, Bremen öyle. Bunlar sadece tek başlarına şehir ve eyaletler. Yani ekstra başka bir eyalete bağlı değiller. O yüzden daha küçük eyaletler buralar. Ama bulunduğumuz yer Glückstadt, Schleswig-Holstein eyaletine ait. Schleswig-Holstein Almanya'nın en kuzeyindeki eyalet. Yani Almanya'nın Danimarka ile olan karayolunu kesiştiği noktada Hamburg'un direkt işte yirmi otuz kilometre yukarısından itibaren Schleswig-Holstein eyaleti başlıyor. Ve Danimarka sınırına kadar bu şekilde gidiyor. Yani burası aslında başka bir yer. Ve burada olan kurallar da kesinlikle Hamburg'a göre çok farklı. Pandemideki kurallar da çok farklı. Mesela Hamburg'da geçerli olan bazı katı kurallar burada geçerli değil. Çünkü burası vaka sayısı anlamında daha düşük, Almanya'nın en düşük vaka sayısına sahip eyaletlerinden biri olduğu için dolayısıyla kurallar birazcık daha esnek. Birçok şeyde de farklılık var. Hatta ben şeyi çok iyi biliyorum. Ee, mesela Schleswig-Holstein'de yaşayıp Hamburg'da işe giden ya da Hamburg'da yaşayıp Schleswig-Holstein'deki bir şehre işe giden insanlar biliyorum. Yani sonuç olarak Hamburg gibi ama iki farklı eyaletten bahsediyoruz. Bakın gelgitten dolayı su çekilmiş. Üzerinde yürüyen hayvanları görüyorsunuz herhalde. Kazları. Herhalde belli oluyordur şurada. Suyun üzerinde yürüyorlar. Daha doğrusu arazinin. Vallahi çok keyif aldım. Açıkçası burası çok enerjimi yerine getirdi. Bilmiyorum size de yansıyorumdur ama çok sevdim burayı. Ve aa, şuradaki hayvanlara baksanıza. <laughs> Az önce bahsettiğim gel git muhabbetinden ötürü. Ve açıklar tamamen direkt başka bir denize bağlanıyor. Kuzey denizine bağlanıyor. Daha da ilerisi zaten okyanus. Orası gerçekten başka bir dünya. <laughs> Aslında bir gemi yolculuğuyla buradan oralara gitmek de çok enteresan olurmuş. Bilmiyorum, belki pandemi sonrasında eğer öyle bir şey mümkünse de yapmak isterim. Çok eğlenceli olacaktır eminim. Aman. <laughs>
Hı hı.
Burada genellikle bu çatıları kullanıyor. Bak bu çatılar otuz, otuz yıl kullanabiliyorsun bu çatıları.
Evet, buranın Evet. Öyle mi? Neden?
otuz yıl.
Özelliği ne?
Soğukluğu bayağı tutuyorlar. Ama bir kere de bir bozuldu mu bunlar?
Ha.
Ama bunlar işte hemen yanabiliyor. Almanlar buna Reetdach diyor.
Olacak kadar. Red.
Reetdach.
Tamam,
Ama izolasyon konusunda en iyisi bu.
Burası şey gibi ya, baksana ne kadar sinematik görünüyor.
Değil mi?
Çok değişik.
Evet.
Al bunu kes, duvar kağıdı yap ya.
Yani.
Vallahi bir tane de fotoğraf çekin.
Kuzey Almanya'da olduğumuzun bir başka kanıtı daha şu arkamızdaki deniz feneri.
Bavyera köylerinde de öyle.
Arkada Elbe, denize açılıyor. Deniz feneri. Şurada kuzey mimarisinin farklı bir yapısı. Az önce keza Levent buranın yapısından bahsetti, buradaki evlerin düzenlerinden bahsetti. Gerçekten benim daha önce öğrenmiş olduğum şeylerden farklıydı. Çatılar çok pahalıymış özellikle. Böyle bir çatı yaptırmak metrekaresine bağlı olarak en az otuz bin eurodan başlıyormuş. Sadece çatı yaptırmak. Böyle bir eve sahip olmak ise minimum beş yüz bin eurodan başlıyormuş. Yani Hamburg gibi, Berlin gibi, Münih gibi böyle büyük bir şehir olmamasına karşılık ev fiyatları gerçekten çok fazla. Ama bir bakıma düşündüğümüzde de evler gerçekten saray gibi kocaman, mükemmel evler. Vallahi burada yaşamak gerçekten çok keyifli olur diye düşünüyorum. Gördünüz zaten hem doğal bir ortam, gerçekten temiz havası var. Bir yandan böyle suya yakın olması mükemmel bir avantaj. Bir yandan da gerçekten sokakları çok temiz. Şehrin özellikle meydanı çok hoşuma gitti benim. Çok güzel bir minik, sempatik bir meydana sahipti. Bakın daha da keşfediyoruz. Şu an Elbe'nin kenarından yürümeye devam ediyoruz. Evet, bir Alman köylüsünü görüyoruz muhtemelen. Alo.
Hello.
Darf man das auch streicheln?
Ja, jetzt gerade nicht, weil wir üben gerade was, deshalb.
Ach so, okay.
<laughs> Çok iyi ya, böyle mi alıştırıyorlarmış?
Harika değil miydi?
Training yaptırıyor ata.
Şimdi evet, burada doğal üreticiden, çiftçiden sebze almaya geldik. Doğal bir görüyorsunuz zaten mükemmel bir arazi. Şurada hayvanlar var. İki tane ufak yavru domuzcuk var. Bahçe şurada. Şimdi oraya gidip bakacağız neler var neler yok diye. İlk kez böyle bir yerden ben de direkt sebze meyve almaya çalışacağım.
Burada sebzeler satılıyor.
Açık.
Hı hı.
Burada kendileri yetiştiriyorlarmış. Şimdi oradan alışveriş yapacağız. Köy yaşamı ya. Muhteşem gerçekten. Şimdi biz Glückstadt'a Almanya'nın köyü mü diyoruz yoksa şehir mi diyoruz?
Hayır, burası şehir. Şehir.
<laughs> Burası hala şehre mi dahil?
Burası şehir ama burası hala şehre dahil.
Az önce nüfusuna da baktık Google'dan. on bir bin yedi yüz gibi bir şey görünüyordu değil mi?
O kadar olmuş muyuz?
Evet.
Olmuşuz bayağı.
Evet. Ama Almanya'da bu bir şehir için normal. on bir bin değil mi?
Normal. Aynen.
Şimdi az önce oradaki teyzeden sorduk çekebilir miyiz diye izin aldık. İstediğiniz gibi çekebilirsiniz. Rahatınıza bakın dedi. Şimdi biraz burayı çekeceğim. Sonra alışverişe gideceğiz oradan sonra. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Rengarenk mükemmel bir bahçesi var. Yani az önce biz buraya şehir dedik ama şehirle köy yaşamı iç içe. Çok güzel, doğal bir yer burası kesinlikle. Çok aşırı etkiledi beni. Bilmiyorum yani size de yansıyordur diye düşünüyorum. Şöyle şurada yine buraya ait buralar hepsi. Büyük bir çiftlik burası. Satış da yapıyorlar. Haftanın belli günleri açık. Zaten açılış saatleri de kapıda yazıyor. Şimdi gidip bakalım Bahar neler alacak.
Dreimal Zucchini.
Drei Zucchini.
Genau.
Üç tane kabak alıyoruz.
Und äh, fünfhundert Gramm Mantar neydi ya?
Şampinyon.
Champignon, ja genau.
Gördüğünüz gibi her şey orada, kutularda.
Ja.
Şuradan horoz sesi geliyor. <laughs> Efsane değil mi? <laughs> Arkada zaten gösteren domuzlar vardı. Bu tarafta horozlar varmış. Başka belki farklı hayvanlar da vardır. İçeri gitmek gerekiyor. Gidebilirsiniz dedi ama ben gitmeyeceğim şimdilik. Evet. Bu sesi epeydir uzun zamandır duymuyormuşum Ayşegül.
<laughs> Ben de duymuyordum gerçekten.
Şaşırdım o yüzden.
Çok iyi hissettirdi. <laughs>
<laughs>
So, äh, ist das gemischter Salat? Da hier.
Ja, das ist ähm, gemischter Wildsalat oder ich habe hier so gemischte Blattsalate.
Dann einmal äh, diese Salate bitte, ja.
Den wilden.
Domates alalım. Und ein Kilo Tomaten bitte.
Ja, ich wollte. Danke.
Senden bir çanta ödünç alırız artık.
Tabii ki.
<laughs> Hazırlıksız yakalandık.
<laughs> Tabii ki.
Vielen Dank.
Dankeschön. Vielen Dank.
Danke.
Schönes Wochenende.
Schönen Tag noch.
Wünsche ich auch.
Alışverişimizi yaptık.
Bak buralarda
Her şey on
Bayağı birkaç şey aldık.
kendi ye-
dört buçuk euro tuttu.
Burada mı?
Süper değil mi?
Ya.
Markette daha fazla.
Haftalık alışverişini yaparsın. Bu bizi bu bize bir hafta yeter mesela böyle meyve sebze.
Ayşegül buraya sık sık geliyormuş, alışveriş yapıyormuş. Teyzemiz buralarda ekiyormuş bütün oradaki hasılatı. Hatta burada da görüyorsunuz farklı farklı şeyler var. Mesela burada sarımsak varmış. Sarımsak var. Burada da Schnittlauch dediğimiz, Türkçesini bilmediğim ufak soğan, onlardan var.
Bende çok var. Tamam. Şey yapabilir miyiz? Taze yetişmiş bütün sebze meyveleri topladık. on dört buçuk euro verdik. Bayağı iyi ya. Marketten alsak herhalde en az yirmi euro tutardı.
Ne yirmisi?
Bio bir de almaya kalk.
yirmi beş, yirmi sekiz, yirmi dokuz rahat.
Tabii.
Bir de bio almaya kalk.
Tabii.
Ne aldık? Tek tek sayabilir misin?
Vallahi bir tane karışık salata aldık. Bir kilo domates, üç tane e, zucchini kabak, e, pırasa, e, iki tane muhtemelen yarım kilo vardır.
Mantar almıştın sanki.
Yarım kilo mantar aldım. E, was noch? Unuttum ne aldığımı.
Pırasa.
Pırasa almıştın.
<laughs> Pırasayı söyledim, evet. Galiba bu kadar. Her şey iki tane e, armut aldım denemek için. Am, bu kadar aynen. Evet. Ama her şey taptaze ve burada kendileri yetiştiriyorlar. O açıdan çok e, güzel bir fırsat.
Buradaki Penny Market'i üzerinde Happy Town yazıyormuş.
Ne hep o.
Yani Almanca İngilizce çevirmişler. Marketin ismi de bu şekilde yer alıyor. Glückstadt.
Şimdi ilk önce bir şeyler içelim, sonra arkaya doğru gideriz. Değil mi?
Okay, yeah.
Öyle yapalım. Önemli olan benim için burada.
Evet, şu anda Glückstadt'ın merkezine geldik. Burası Hafen diye geçiyormuş bölge. Arkamda görüyorsunuz mekanlar açık. Maske takma zorunluluğu yok burada. Çünkü Schleswig-Holstein eyaletin kuralları geçerli. Hamburg'daki kurallar Hamburg sınırları içerisinde kaldı. O yüzden insanlar rahat rahat mekanlarda oturup bir şeyler yiyip içebiliyorlar. Hamburg'a göre en büyük farklarından biri bu. Sadece Hamburg değil aslında, diğer Almanya'nın büyük çoğunluğunda da zaten kurallar varken bu eyalette kurallar yok. Şimdi biz de gideceğiz buraya, oturup bir şeyler içmeye çalışacağız. Şimdi içeri girip sipariş vereceğiz ama maske takıyoruz. Sadece içeri girip sipariş verirken, ama diğer türlü dışarıda otururken maskeyi çıkaracağız. Bu fish, bu Rinder diyor.
Aynen, aynen, aynen.
Bu dana eti, bu balık. Daha önce görmemiştim ben bunu.
Hallo, moin. Äh, ich hätte gern ähm, zwei Cappuccino. Einmal Fritz Apfelschorle und einmal Fritz Orange, bitte. Bunlar meşhurmuş burada.
Balık ekmeği değil mi?
Ha, bunlar meşhurmuş burada.
üç seksen fiyatı. Backfish Brötchen dört seksen diyor buradaki.
Hmm.
Hmm. Şimdi şöyle buraya koyacağız. Burada bu bir kural gibi.
Evet, şurada bir maskemizi takalım. Laf yemeye niyeti yok.
Aynen.
Evet, şu an bayağı şehrin sokaklarında dolaşıyoruz. Çok mükemmel bir sokak kesinlikle. Evlerinde böyle e, güzel yerleri görünce sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hatta birazcık da böyle sokağa çevireyim. Birazcık da sokak açısından görmeye çalışayım. Özellikle şu geride, şuraları geçtim aslında ama şu evler bayağı güzeldi. Şurada bir sürü yatlar, tekneler falan var. Şöyle görüyorsunuz. Yol boyunca devam ediyor. Geriden başlıyor. Aslında o ilk oturduğumuz yerden buralara kadar bayağı devam ediyor. Oy. Şuradan devam edeceğiz. Şu avluya bakar mısınız? Resmen cennetten bir köşe gibi. Hatta size de göstereyim şöyle. Resmen şöyle saklı cennet. Kuş seslerini duyuyor musunuz? <laughs> Evet. Böyle bir sokak içindeyiz. Görüyorsunuz zaten bir sürü araç var, evler var. Yaşam alanının tam ortası. Ama kuş sesleri var. Bu arada evler gerçekten mükemmel burada. Şöyle göstereyim kendilerini. Gerçekten insana burada yaşam var dedirtiyor. Önde bir de böyle minik sevimli bir Vosvos var. Arkamdaki evler yine çok güzel. Yani hayran kaldık buraya. Hatta Bahar'ın da bu konuda belki fikri vardır.
Bilmiyorum, burada yaşar mıydınız, size soruyorum. Çok güzel.
Burası mı? Hamburg mu? Burası mı? Berlin mi? Burası mı? Münih mi?
Çok enteresan kıyaslama oldu.
Evet.
<laughs>
Enteresan bir kıyaslama oluyor. Ama yine de sizlerin fikirlerini de merak ediyorum. Çünkü her üç şehirle alakalı da videolarım var kanalımda. Fikirlerinizi aşağı yorum olarak bırakın. Bakalım herkes neler düşünüyor. Araba mükemmel değil mi? Levent merak etti. Araçla ilgili detayları soruyor çalışan arkadaşım. Şimdi şurada şöyle bir enteresan giriş var. Görüyorsunuz iki binanın arası azıcık bir boşluk var ama şurayı kapatmışlar. Burayı niçin kapatmışlar Ayşegül?
Eskiden birileri kaçtığı zaman hemen yakalanmamaları için böyle ara yollar yapmışlar dar dar. Tabii o zaman yakalanmak hemen kolay olmuyormuş.
Hı hı.
Duyumlarıma göre.
Hmm. Bayağı eskiden değil mi burası?
E, eski.
Bakalım arkası görünüyor mu?
Açılıyor mudur acaba? Bilmiyorum.
Sanmıyorum.
Yok, bayağı bir kapatmışlar.
Bayağı kapalı bir yer.
Çok değişik geldi. O yüzden bunu da sizlerle paylaşalım istedim. Teşekkürler Ayşegül bu bilgi için. Az önce izlemiş olduğunuz görüntülerden sonra hava ne kadar değişti değil mi? Bakın az önce yağmur yağdı. Hamburg'dan Glückstadt'a doğru bir yağmur akımı başladı. Trene binerken bayağı yağmur geliyor gibiydi. En sonunda yağmur yağdı. Ama çok şükür biz en azından gezimizi tamamlarken hiç yağmura yakalanmadık. Hava da gerçekten çok güzel geçti. Sonuçta artık kendimizi trene attık. Biz de dönüyoruz. Eğer ilk kez izliyorsanız ve abone değilseniz abone ol butonuna ve zil ikonuna basarak düzenli bir şekilde kanalımdan bildirimler, yeni videolar görebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.